Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda bildiğiniz gibi başlıkta da görüyorsunuz Attack on Titan'ın final sezonunun ikinci kısmının onuncu bölümünün reaksiyonuyla karşınızdayım. Bakalım ne olacak? Geçtiğimiz hafta liman Erenlerin, yani Eren'in askerleri tarafından ele geçirilmiş gibisinden bir sohbet dönüyordu Hanji ve Jean tarafında. Bu bölümde oradaki savaşı muhtemelen göreceğiz. Biraz daha yüksek bir bölüm olacaktır enerji anlamında, hype anlamında, savaş anlamında. Ama en azından şunu da söylemek istiyorum. Geçtiğimiz hafta sakin ve biraz derin bir bölüm izlemiştik. Bugün bakalım nasıl bir bölüm izleyeceğiz. Hadi hızlı bir şekilde bölümümüze geçelim. Hepinize iyi seyirler efendim ve onuncu bölümümüzü başlatalım. Evet, artık bölümümüz başladı. Şu an bir gözlem yapıyoruz galiba. Denizi. Evet, şu an bizim ee, Yegaristler çatıları matıları doldurmuşlar. Anti silahlar vardı ellerinde galiba. Aynen öyle. <sighs> Floch adam ya. Adam sava dünyayı savaşacak. Kullanacaklar. Tabi oğlum, dünya yok olduktan sonra teknolojiyi getirmek yıllar sürecektir. Öyle üç beş senede hadi eski halimize dönelim olmaz. <clears throat> Ay ay. üç, üç de burada var zaten. Armin var dört. Falco var beş. dokuz dev değilsiniz ki oğlum. O ne lan? Havada bir şey var. Ne oluyor? Bir şey mi gelecek yoksa? Füze müze mi gelecek? Evet, seksen beşinci bölüm Hain ismiyle karşımızda, bakalım hain kim? <laughs> Bu haini bu bölüm bulacağız. Gabi Falco burada. Nasıl öldüreceksiniz oğlum? Levi burada. <clears throat> Sizin işiniz zor birader. Sen o güçlendirmeyi nasıl yapacaksın? Hani kırıldı o artık. Kullanabiliyor musun onu da bilmiyorum. Bak Ani'ye bak, görüyor musun? Hala bizim düşmanımız diyor ya. Allah Allah. O gemiyi nasıl yapacaksınız o zaman? Allah Allah. Uçan gemi mi acaba? Ama uçak mı acaba o? Ha. Oğlum bilmiyorsan ne laga loga yapıyorsun ya? Bak Eni'ye bak var ya, beş sene on sene yattı, laga loga yapıyor kaf. Şu an iki ucu boklu denek abi. Hmm, hmm, hmm. Allah'ım.
そんな作戦はない。俺たちは人を助けるためにここにいるんだぞ。
Konuş lan. <laughs>
やることが島の連中の皆殺しかよ。
Vallahi doğru söylüyor da ben şu an yandım yani.
そもそもあんたたちにはこんなこと付き合う義理なんかない。
Biz yapacağız falan mı diyeceksin?
選択を突きつけられることも。
Aha. Tehlikeli bir şeyler olacak.
あんたたちならあの日壁を壊す。
<clears throat> Tuhaf bir, bir değişik bir şeyler oluyor da.
見えた。
Gidiyorlar şu an.
から推測するに、すでにマーレ大陸には上陸し
Oğlum o kadar yakın mı lan bu kıta o zaman?
近いマーレ北東の都市はあった。
Allah Allah.
どれだけの人々が殺されたことか。
Ne yapıyorsun lan? Şerefsize bak. Şşş, kolunu kırma. Adamın ağzını kapatıyorsun. Nasıl söylesin gerizekalı? Kolunu kırdı şerefsiz ya.
マゲト
Allah Allah.
エレンの行き先を
Alagavat ya. Ağzını kapatıyor, kolunu kırıyor ya. Konuş diyor bir de. Gerizekalı nasıl konuşsun? Tabi. Ama siz yüklemeye devam ediyorsunuz. Sizin o devlet mevlet. <clears throat> Eren bu dünya, bu ada hariç her şeyi yok edecek. Aa, kolunu sarmışlar hemen arka tarafta <laughs> Eren'in. Ya tamam abi, bir sakin ya. Erwin Taç olaydı ben görürdüm sizi ya. Hiç böyle olmazdı ya. Vallahi billahi bak. Ah Ermin ah. Neredesin reis ya?
断ります。
Neredesin? Neredesin Erwin reis?
手も汚さず正しくあろうとするなんて。
Eren'i tek başıma yeneceğim falan deme şimdi ya. <laughs> Ağzına sıçar. <laughs> Ay. Yardım edeceğiz oğlum işte. Sus artık. Ağla. Pis Marleyli seni. Oha, mühendisleri öldürüyorlar. Ekermanlar hayatta olduğu sürece rahat değil falan mı diyeceksin?
だけのことです。何も変わらず同様の殺し合いを繰り返すことです。
Harbiden ya Eren niye böyle bir şey yaptın oğlum ya? Vallahi billahi düşmanları yok et geç ya. Ayıp lan.
ご忠告痛み入ります。
Oğlum kimi destekleyeceğim bilemiyorum. Beynimi yaktın mangaka ya.
大事なのは身の程をわきまえることでしょう。
Floch sakin artık bak Floch.
必要ない。
Erwin'in yanında hayatta kalan tek adam sensin, bir dur ya.
我々の身の丈には合わない代物だと欲を立てば、不安の種は詰める。いいですか？大事なのは身の程をわきまえること。
Eyvah eyvah, bu karıyı da öldürürse yandık.
わかりましたか？
Dur dur.
何を騒いでいる。
Ne bileyim ben neredeydik de.
ってたんだよ。奴ら鎧と一緒だ。君こそ何をやってるんだ。
Aha nasıl salağa yatıyor ama.
南に逃げるに決まっているだろう。
Floş yemez ki onları. <laughs> Patlayıcılar var.
お前たちがマーレとグルになってこの飛行艇を使って地ならしを止めようとしてるんじゃないか。
Ne? Ne zaman öğrendiniz lan?
せっかく助かった
Allah'ım. Oğlum dur. Çok kötü şeyler olacak.
また危険にするわけないよな。当たり前だろ。よかった。お前らが裏切ってたらどうしていいかわかんねえし。
Oğlum bunları öldürmeyin lan, iyi çocuklar bak.
爆弾。でもな、
Ama var ya.
敵国だろうと。
Oha ne oluyor? Tekrar mı bağlıyor?
フロックがアズマビちゃんと整備士を素直に
Ver lan hadi Floç.
完成した飛行艇にどうにかしてみんなを乗せてここを去る。
Oğlum çok gergin bölüm Allah'ım. <laughs> Allah'ım.
無用長い。
Evet abi boşa kan dökülmeyecek, hadi hadi. Oğlum bu uçak lan. Gemi memi dediniz. Ben de değişik bir şey bekliyordum ya.
何かおかしい思ってない。
Var var. Floç akıllı lan.
不安の種は。
Ne oluyor lan? Yere sıktı o. Oha Mikasa geldi.
清美さん。
Lan ne oluyor?
ミカサ、アルミン、コニー、エルディアを裏切った。
Oha. Hayda. Eyvah. Koşun lan. Lan Mikasa ölen bölem deme bak.
始まってしまった。こうなったらもうイエーガー派を殲滅するまで。
Puh. Ulan kanka. Kankalarınızı öldüreceksiniz. Aha ne oluyor? Ne oluyor? Aha bizimkiler geldi. Koşun lan. Hadi oğlum hadi, çok oyalandık ya. Hadi ya.
Senin ananı avradını, ne yapıyorsun? Ama o dev ya, bir şey olmaz. Ananı avradını. Ka- Kanka yapma, yapma. Oğlum kankası bir de ya. Abi çok kötü bir şey ya. Gerçekten şu var, inanılmaz kötü bir şey. Hani çocukluk arkadaşınla farklı taraflardasınız. Kendi idealiniz için öldürmeniz gerekiyor olabilir yani. <laughs> Oğlum Keşif Birliği üniforması giymiş lan bu. Aniden Reiner nerede? Pix nerede?
地下にこもるつもりか。まさか。
Ananı avradını. <laughs> Dur lan dur, başardılar, durun da. Dur dur, belki başardılar.
から暴力。
Ah ah. Ah Hecho ah. Levi Hecho Allah'ım. <coughs> Aha. En iyi yıllardan beri görmüyorduk. Ay. Üf. Hoho. Ay. Levi takımını da böyle öldürdüm işte kahpe. Yapma lan, yapma, dur dur. Ne oluyor lan? Lan arkadaş olduğunuz için öldürmüyor zaten sizi. Eren'i durdurmazsak. Oğlum çok kötü, böyle bölüm mü olur ya? Tanımadığımız adam vereydiniz bari buraya.
誰かがやらなくちゃいけないんだよ。
Connie ne yapıyorsun adamı niye öldürdün ya?
やめ。誰かが自分の手を血で染めない。
Puh! Allah'ım! Ya böyle bölüm biter ya. <laughs> Bir dahaki bölüme bakayım. Haftaki bölüm nasıl olacakmış. Hemen kısa bir kesit ver abi. Kısa bir kesit ver bize. Bizimkiler hala savaşıyor. Böyle sezon bitti anasını satayım ya. Geçmişe dönük. seksen altıncı bölüm geçmişe dönük olacakmış. Evet arkadaşlar. Güzel bir bölümdü. Eğlenceli bir bölümdü. Ben çok gel git yaşadım yine. <laughs> Bu arada beni psikopata çevirecek yemin ederim. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Ee, ama şöyle de bir şey var. Şimdi haftaya on bir, on ikinci bölümde bir hafta ertelendi. Ee, yedi Nisan'a mı sekiz Nisan'a mı neyse artık. Hani böyle bir durum var. Şunu da söylemek istiyorum. Hani du-, aldığım duyuma göre manga okumadığım için bilmiyorum ama şu an sezon finalini tahmin edenler vardır, manga okuyanlar. Muhtemelen şey olacak diyorlar. Son işte üç dört bölümlük bir şeyi de film olarak çıkaracaklar diyorlar. Hani nasıl olacak, nasıl kalacak bilmiyorum. Hani filmi de izlemek lazım. Eğer Türkiye'ye de gelir mi gelmez bilmiyorum ama muhtemelen popülaritesinden ötürü Attack on Titan kesinlikle gelecektir. Kimetsu no Yaiba geldiyse Attack on Titan'da kesin gelir diye ümit ediyorum ama işte benim bulduğum Afyon'a gelir mi? <laughs> Onu da biraz düşünmeden edemiyorum. Neyse, bölüm güzeldi. Ee, yani özellikle Connie ve Armin'in çocukluk arkadaşlarını öldürmesi beni çok üzdü. Gerçekten. Hani ne diyeceksin abi, çocukluk arkadaşın, beraber büyümüşsünüz, beraber savaşmışsınız, beraber yemek yemişsiniz. Hatta bak ne dedi Connie'ye, beraber daha et yemeyecek miyiz? Ama işte farklı idealler uğruna insanlar sevdiklerini katledebiliyorlar. Bunu da görmüş olduk. Ee, gerçekten bir savaş olduğu zaman savaşın kazananı veya kaybeden olmuyor. Ee, o yüzden diyecek de bir şey yok. Gerçekten kötü bir şey. Ee, umarım güzel bir sonla biter seri diyelim. Artık bir sonraki bölümde görüşelim diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.